Atatürk'ün düşlediği geleceğe doğru uçurur.
Bize Atatürk'ümüzün, ulu önderimiz, kurucumuz, her şeyimiz, canımız, hürriyetimiz ve hüviyetimiz, atamızın selamını getirdiğini söyledi. Sizler şimdi tatildesiniz, memleketinizde olacaktınız ama burada o tatilinizi feda edip geldiniz, işte çadırda yatıyorsunuz falan. Sizleri ulu atamızın adına tebrik ediyor ve gözlerinizi öperek kutluyorum.
Bize çok zaman e, bildiklerini, e, bizim bazı hatalarımızı bizi çağırır, direkt olarak bize söylerdi. Havacılık e, bilgi mesleğidir. Havacılık e, şey itibariyle e, risk mesleği değildir. Çok yaşayabilmek için e, daima kurallara riayet etmeniz şarttır. Bu gibi nasihatleri olmuştur bize.
Sabiha Gökçen çok sevecendi, çok anlayışlıydı, çok yumuşak kalpliydi. Ama Atatürk'e değil dil uzatmak, Atatürk'e değil herhangi bir şekilde kötü bir sözle, kötü bir davranışla yaklaşmak, Atatürk konusunda en ufak olumsuz bir imayı hissettiğinde karşınızda bambaşka bir Sabiha Gökçen görürdünüz.
bin dokuz yüz kırkta meslektaşı pilot yüzbaşı Kemal Esiner'le evlenerek mutlu bir evliliğe adım atar. Ne var ki çok sürmez bu mutluluk. bin dokuz yüz kırk üçte eşinin görevi sırasında yakalandığı bir hastalık onları birbirinden ayırır. Önce babası, sonra da kocası onu yalnız bırakmıştır. bin dokuz yüz elli üç ve bin dokuz yüz elli dokuzda davetli olarak Amerika'dadır. Kendisi için büyük bir Amerika turu düzenlenir. Bu gezilere Atatürk'ü, Türkiye'yi ve Türk kadınını tüm dünyaya tanıtmak amacıyla katıldığını söyler.
After the war, uh, women continued to try to participate in aviation in, in the United States, mostly or entirely in the private sector. Uh, most well known of all, of course, was Amelia Earhart. It was not until nineteen seventy-six that women were allowed to serve as pilots in the Air Force, but not in a combat role. This did not happen until nineteen ninety-three.
So almost fifty years after Sabiha Gökçen flew as a pilot in the Turkish Air Force on combat missions, American women were allowed to do the same.
Sabiha Gökçen bin dokuz yüz doksan altıda yine Amerika'dadır. Ama bu kez Amerikan Hava Kurmay Koleji'nin mezuniyet töreni için düzenlenen Kartallar Toplantısı'nın onur konuğu olarak. Maxwell Hava Üssü'ndeki törende havacılık kariyerinin en büyük ödülünü alır. Gökçen o yıl dünya tarihine adını yazdıran yirmi havacıdan biri seçilmiştir. Bu ödüle layık görülen ilk ve tek kadın havacı olarak büyük ilgi toplar.
seksen dört yaşındaydı. seksen dört yaşındaki bir bayan İngilizce konuşmasıyla dünyanın ilk kadın pilotu olduğunu, sekiz bin saat uçuşu olduğunu, bu sekiz bin saatin içerisinde yirmi iki e, çeşit uçak kullandığını, e, bu sekiz bin saat uçuşun otuz iki saatinin bizzatihi harp uçuşu olduğunu o grubun karşısında söylediğinde hepsi çok şaşırdılar. E, ve dünyanın ilk kadın pilotu olduğunu öğrendiklerinde o şaşkınlıkları zaten e, film göze batan bir şey. Hele hele bunun bir Türkiye'den bir bayan olduğunu öğrendikleri zaman daha da büyük bir şaşkınlık yaşıyorlardı.
Sabiha Gökçen bin dokuz yüz doksan altıda bir ilke daha imza atar. seksen üç yaşında Fransız pilot Daniel Acton eşliğinde Falcon iki bin uçağıyla son uçuşunu yapacaktır.
Elle voyait ses montagnes, elle voyait euh, ses, ses champs, elle voyait son pays, et elle volait la tête hors du cockpit, euh, souriante, heureuse, reconnaissant les régions dans lesquelles elle volait, pilotant sans aucun problème cet avion, le Falcon deux mille, qui est un avion facile à piloter, mais elle était comme un oiseau aux commandes de cet avion-là, et je l'ai sentie très heureuse.
Çok mutlu oldum. Tabii arada bir burada Türk kuşunun uçaklarıyla uçuyorum ama tabii onlar daha küçük uçaklar. Ee, fakat bu tabii değişik bir uçak. Sonra kırk küsur sene evvel uçtuğum bir uçağın değişik bir tarzı ve çok güzeli. Çok, çok mutlu oldum. Güzel bir gün, gün geçirttiniz bana.
Kokpitten ve uçaktan indikten sonraki kişi evet kadındı ve kadın Sabiha Gökçen'di. Ama bir fark yoktu ki erkekler ne yapıyorsa erkek pilotlar Sabiha da aynı başarıyla aynı görevi tamamlamıştı.
beş Aralık bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, Hava Kuvvetleri şehitleri için Kartal Vakfı'nı kurma niyetini e, kendisine söylediğimiz zaman gayet iyi bir şekilde karşıladı ve e, kendisi de e, bu vakfın kurulması esnasında kurucu üye oldu ve burada vakıf senedini imzaladıktan sonra e, vedalaşırken çantasından bir zarf çıkardı ve zamanın Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral İlhan Kılıç'a uzatarak bu benim vakfa ilk harcım olsun dedi ve içinde yüz milyon lira bulunan bir zarf idi bu.
Sabiha Gökçen'in yaşamındaki ilkler henüz bitmemiştir. Dünyada ilk kez bir havalimanına bir kadının adı verilir. sekiz Ocak iki bin bir'de İstanbul'da Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı hizmete açılır. Sabiha Gökçen adı artık tüm dünyada uluslararası havalimanlarında yanıp sönerek geleceğe ve geleceğin tüm kadın pilotlarına göz kırpacaktır. Bugün gökyüzüne aşık sayısız genç bayan havacı için bir başlangıç noktası Sabiha. Sayıları ve şartları bin dokuz yüz otuzlardakine göre çok farklı. Ancak gök sevgisi onları bulutların üzerinde tarif edilemez duygularla buluşturuyor. Sonsuza dek.
Ben onu kendime sürekli önümde bir lider olarak gördüm. O zaman, daha o zamanlarda yaptıklarını e, görerek, bilerek e, ve hissederek demem lazım. İnsanın bazen önünde gerçekten somut e, bir örneğe ihtiyacı oluyor ve bence e, çok güzel bir örnekti.
Sabiha Gökçen bizim için çok büyük bir isimdi. Ve bugün Türk kızları yirmi iki yaşında altlarına dünyanın en pahalı uçaklarını veren bir zihniyetle göklere kanatlanıyorlarsa, işte o Atatürk ilkelerini sembolize eden bence e, Sabiha Gökçen'e borçludurlar. Çünkü bizim hepimizin adına bu işi, bu kapıyı o açtı.
İlk bayan pilotun, savaş pilotunun Türk olması bizim için çok gurur verici bir şey. O bizim için bir öncü. Onun izinden geliyoruz.
Şimdi erkeklerle birlikte onlar da uçuyor dünyanın dört bucağında. Uzayın keşfine ve fethine erkeklerle birlikte onlar da katılıyorlar.
Dedem çok küçüklüğünde Sabiha Gökçen'le tanışma fırsatını bulmuş ve hayran olmuş ona. Daha sonra e, kızım olursa ismini Sabiha koyacağım ve kendisini pilot yapacağım şeklinde.